Sevgili gençler, hepinize yeniden kocaman merhabalar diyorum. on dördüncü gündeyiz ve yeni bir videoyla birlikteyiz. Bu ders bu videoda Canlılar Dünyası ünitesine giriş yaptık ve bu ünitenin ilk testini, soru bankamızdaki ilk testini çözeceğiz. Hazırsan birinci sorumuzdan çözmeye başlayalım. Doğadaki canlıların benzerlik ve farklılıklarına ayrıca akrabalık derecelerine göre gruplandırılmasına sınıflandırılma, e, sınıflandırma sistematik denir. Bilim insanlarının canlıları sınıflandırma amaçları ve sınıflandırmanın sağladığı faydalar arasında seçeneklerdeki açıklamalardan hangisi yer almaz diye sormuş bize. A. Canlıları belirlenmiş bilimsel kurallar dahilinde gruplandırarak doğayı daha anlaşılır hale getirmek neden olmasın olabilir. B. İnsanlarda hastalık yapan organizmaları yok ederek insanların yaşam kalitesini arttırmak sınıflandırmanın amaçları arasında bulunmaz. Yani canlıları yok etmek diye bir amacı yoktur sınıflandırmanın. Tam tersi canlının ekosistemdeki görevini, e, ne iş yaptığını, e, beslenmesini, üremesini vesaire gibi olayları anlamaya ve araştırmaya çalışır ve diğer canlılarla olan akrabalık derecesini ortaya koymaya çalışır. Bu bir beklesin diyelim ve C'ye bakalım. Canlı türlerini birbirinden ayırt edebilecek düzenli bir sistem oluşturmak sınıflandırmanın evet amaçlarından biridir. D. Canlıların sınıflandırılması sonucu elde edilen bilgileri o gruba dahil bireylerin tümü için geçerli sayarak zaman kaybını en aza indirgemek tabii ki de amaçları arasında olmalıdır. E. Biyolojik çeşitliliği ve bunun dünya üzerindeki dağılımının nasıl olduğunu anlamak da yine sınıflandırmanın, sistematiğin amaçlarından biridir. Fakat canlıyı yok etmek diye bir amacı sınıflandırmanın yoktur. Şimdi ikinci sorudayım. Biyoloji dersinde öğretmen iki canlının görsellerini ve bilimsel adlarını aşağıdaki gibi akıllı tahtaya yansıtmış ve ardından öğrencilerinden yorum yapmalarını istemiştir. Buna göre öğretmen öğrencilerinin yorumlarından hangilerine bakarak konunun anlaşıldığını düşünebilir demiş. Şimdi cins isimlerine bakıyorum ki tür adı, cins isim ve tanılayıcı ad olmak üzere iki kelimeden meydana geldiği için temelde ikili adlandırma sistemi olarak adlandırılmıştı. Cins isimleri bizim için önemliydi. Cins isimleri aynı olduğuna göre bu canlılar birbiriyle nedir diyeceğiz? Yakın akrabadır diyeceğiz ama farklı tür iki organizma. Çünkü biri kaplan, biri leopar zaten görsellerden de anladığımız üzere. Birinci öncülden başlayalım. Sistematikte cins taksonu dahil bulundukları sistematik kategoriler ortaktır. Evet, doğrudur. Sadece tür isimleri farklıdır. Fakat cins, takım, hatta şöyle yapalım, familyayı ekleyelim, takım diyelim, sınıf, şube ve alemleri ve tabii ki de domainleri aynıdır. iki. Çiftleştiklerinde verimli nesil elde edilir. Hayır. Elde edilen nesil eğer ki elde edilebiliyorsa tabii.
Verimli değildir. Nedir? Dikkat, verimsizdir. Yani bu ifade yanlış. üç. Cins adları aynı, tanımlayıcı adları ise farklıdır. Evet, Panthera, Panthera, tanımlayıcı adımız Tigris ve Pardus. Dolayısıyla üçüncü öncül de doğrudur. dört. Her iki canlının D N A nükleotit çeşitleri aynı. Bu tüm canlılar için geçerlidir. Tüm canlıların D N A'ları dört çeşit nükleotitten oluşur. Adenin, guanin, sitozin ve timin deoksiribonükleotit olmak üzere. Ancak nükleotit dizilimleri farklı ki farklı türler ve farklı organizmalar olmuşlardır. Bu yirmi dokuz harfin kullanıldığı alfabe ile e, çok sayıda kelimeyi, milyonlarca kelimeyi türetebilmek gibidir. Dört çeşit nükleotit farklı farklı versiyonlarda, sayılarda ve e, ne diyelim dizilimlerde bir araya gelerek canlıların birbirinden farklı olmasını sağlamaktadır. Buna göre sorumuzun yanıtı bir, üç ve dört numaralı öncüllerin içinde olduğu Denizli seçeneğidir. Şimdi de üçüncü soru. Aşağıda çeşitli canlıların sahip olduğu organlara ait görseller verilmiştir. Buna göre seçeneklerdeki organ eşleştirmelerinden hangileri filogenetik sınıflandırmada akrabalık derecelerini tespit etmek için kullanılamaz demiş bize. Şimdi seçeneklere bakarak ilerleyelim. bir ve iki. Biri sinek kanadı, biri kuş kanadı. Bunlar nasıl organ? Dikkat! Analog organ. Cevap çıktı gibi duruyor ama beklesin. iki ve üçe bakalım. Kuşun kanadıyla yarasanın kanadı nasıl organlar? Homolog organlar. Bak, homolog ve analog organı anlamak çok kolay. Genellikle omurgalı omurgalıyla omurgasız omurgasız şey homur yani homolog organ sorularında omurgalı omurgalıyla yan yana verilmeye çalışılır. Veya memeli memeliyle yan yana verilmeye çalışılır. Analog organda da bir omurgasız bir omurgalı yan yana verilir zaten. Bu da kendini soruda zaten ele veriyor. Sinek, belki şu aşamada bilmiyor olabilirsin ama bilenler vardır. Sinek omurgasızdır. Buna karşın kuş, yarasa, at ve aslan omurgalı organizmalardır. Tamam mı? Bu da ipucu olsun. dört ile beşe bak. Atın bacağı ile aslanın bacağı gene omurgalı omurgalı yan yana olmuş. Hem de bu ikisi aynı zamanda memeli. Dolayısıyla net homolog organ. Şimdi D'ye bak. iki. Kuş kanadı, üç. Yarasa kanadı, dört. Atın bacağı. Yine nasıl organ? Dikkat, homolog organ. Şimdi E'ye bak. Kuşun kanadı, yarasanın kanadı, atın bacağı ve aslanın bacağı. Peki bunlar nasıl organ? Dikkat, bunlar da yine homolog organ. Dolayısıyla filogenetik sınıflandırmada kullanılır. Kullanılmayan kimdir? Analog organlar. Yani cevap A seçeneğidir. Dördüncü soru hem bilgi hem de dikkat ölçüyor.
Aşağıdaki tabloda üç farklı tür K, L, M arasındaki genetik benzerlik oranları verilmiştir. Buna göre aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır diye sorulmuş. üç tane türüm var. K'nin L'ye benzerliğini düşünelim. L'nin M'ye benzerliğini. Başka ne kaldı? K'nin M'ye benzerliği kaldı. Şimdi öncelikle bunları bir düşünmeye başlayalım. Mesela K, L'ye ne kadar benzer? K'nin K'ye benzerliği doksan dokuz nokta dokuz, yüzde yüz olmamalı. Çünkü tek yumurta ikizlerinde ya da eşeysiz üremeyle çoğaltılan türlerde yüzde yüz benzerlik olabilir. Buna göre elbette eşeyli üreyen türlerde yüzde yüz benzerlik tek yumurta ikizleri dışında pek de gözlemlenen ve doğal bir durum değildir. Hemen bak K'nin L'ye benzerliğini buldum. Şöyle farklı bir renk olsun. seksen nokta beş. Şimdi L'nin M'ye benzerliğini bulacağız. L ile M'yi buluşturdum. Kaç? altmış beş nokta altı demiş yüzde. Mor olsun mesela bu sefer de rengimiz. K'nin M'ye benzerliği hop o da burada elli beş nokta üç şeklinde. Şimdi seçenekleri tek tek yorumlayalım. Verilen türler içerisinde K türüne en yakın akraba, K'ye en çok benzeyen L'dir demiş. K'nin L'ye benzerliği seksen nokta beş dedik. K'nin e, M'ye benzerliğini de bulduk. Kaç dedik? elli beş nokta üç bulduk. E buna göre evet K türüne en yakın olan kimdir? L'dir. M çünkü elli beş, diğeri ise seksen nokta beş benzer. O zaman bu ifademiz doğru. B seçeneği M türü bireyler arasında. M'yi bulalım. M'nin M'ye benzerliği, ama önce temizlik yapalım. Çok karıştı burası. Şimdi M'nin M'ye benzerliğini bulmaya çalışalım. Neredesin? M'ye M buldum. Bak şurada. Gördün mü? doksan dokuz nokta üç demiş. O zaman evet elbette genetik farklılıklar var ki yüzde yüz benzer değiller. Mesela hepimiz aynı türün bireyleriyiz ama yüzde yüz benzer olanımız tek yumurta ikizleri sadece. Onun dışında herkes birbirinden farklılıklar sergilemekte. İşte burada da zaten yüzdeyle bize onu gösteriyor gibi bir şey. Hani öyle düşünebilirsin. C seçeneğine bakıyorum. K L türü arasındaki akrabalığı bulalım. K'nin L'ye benzerliği, emin olmak için bir kere daha bakıyorum. Evet, seksen nokta beş. L ile M türü arasındaki akrabalıktan daha azdır demiş. L'nin M'ye benzerliğini bulalım. Şuradan şöyle aşağıya inersem de zaten yine aynı rakama ulaşıyorum. elli sekiz, e, pardon, L'nin M'ye benzerliği elli sekiz nokta üç çıktı bak tablodan. Şimdi öyle mi demiş? K L türü arasındaki akrabalık ilişkisi seksen nokta beş büyüktür. L M türü arasındakinden daha azdır demiş. Hayır, daha fazladır demeliydi. Çünkü seksen elli sekizden daha büyük bir sayı değil mi? Buna göre cevap çıktı. D ve E'ye bakalım. K türü bireyler arasında genetik farklılıklar.
K'nin K'ye benzerliğine kaç demiştik hatırla? doksan dokuz nokta dokuz demiştik. Evet, elbette genetik farklılıklar var. Peki bu durumun sebebi nükleotitlerin dizilimi ve nükleotitlerin sayısının farklılığından kaynaklanabilir mi? Elbette kaynaklanabilir. Buna benzer bir cümle sınavda geldi. Dikkat. D N A nükleotit çeşit sayısı tüm canlılarda dörttür. Adenin, guanin, sitozin ve timin deoksiribonükleotit olmak üzere. Ancak bunlar canlılarda farklı sayılarda ve farklı sıralamalarda dizilerek canlıların birbirinden farklı olmasını sağlamakta. Aynı türden bireylerde de geçerlidir bu durum. Farklı türden bireylerde de geçerlidir bu durum. Dolayısıyla doksan nokta doksan dokuz nokta dokuz benzerlik var. Küçük de olsa bir farklılık var. Bu farklılığın sebebini nükleotitlerin dizilişinin ve sayısının farklılığına bağlayabilirsin. Buna göre D seçeneği de doğrudur ve E seçeneği. L türüne nükleotit dizilim ve sayı benzerliği yönünden K türü M türüne kıyasla daha benzerdir demiş. K'nin L'ye benzerliğiyle L türüne dediği için L'nin M'ye benzerliğine bakmamız gerekiyor. Hemen tablomu bir kere daha temizleyeyim. Tablo okuyoruz çünkü hep. L'nin K'ye benzerliğini bulalım. Bak L'nin, ım, L'nin K'ye benzerliği yetmiş üç nokta sekiz. Peki L'nin M'ye benzerliği şöyle aşağıya doğru inivereyim şuradan elli sekiz nokta üç. Öyle mi demiş? L türüne nükleotit sayı ve dizilim yönünden K türü yetmiş üç nokta sekiz. M türüne kıyasla daha benzerdir. Evet, yetmiş üç elli sekizden daha büyük bir rakamdır. O zaman bu ifade dolaylı olarak doğrudur. Buna göre yanıt C seçeneğidir. Burada bilgi olarak nükleotit dizilim ve sayısının farklılığı canlıların D N A'ların farklı olmasını sağlar. Bu bilgiyi kullandık ve genelinde de zaten fark ettiysen tablodaki sayısal verileri değerlendirip soruyu çözdük. Şimdi beşinci soru. Filogenetik sınıflandırmada aynı binomiyal isme sahip iki farklı kuş popülasyonunda yaşayan sağlıklı bireyler için aşağıdaki özelliklerden hangisi ortaktır? Mesela neyi düşünelim? İstanbul'da çok güzel güvercinler var. İstanbul'daki güvercin türünü düşünelim. Bir de aynı güvercin türünün Ankara'da yaşayan farklı bir popülasyonunu düşünelim. Tamam bak, biri İstanbul'daki güvercinler, biri de Ankara'daki güvercinler. Şimdi bunların sağlıklı bireylerini düşünüyoruz. Metabolik hızları aynıdır diyebilir miyim? Diyemem. Belki İstanbul'dakiler daha çok yemleniyor, iklim daha güzel, değil mi? Dolayısıyla daha hızlı metabolizmaya sahip olabilirler. Metabolizmaları daha hızlıysa üreme hızları da diğer popülasyondan daha fazla olabilir dolaylı olarak. Protein çeşitleri elbette ki farklılık gösteriyor ki birbirlerinden canlılar farklı oluyorlar ki bunu sağlayan temel sebep, bak sınavda da çıktığı için üstüne tekrar basıyorum. D N A nükleotit sayısının ve diziliminin farklılığından kaynaklanır. O zaman bu da farklı. D N A nükleotit dizilimleri, bu da farklı ki bu canlılar birbirlerinden farklı, aynı türün örnekleri olmuşlar.
Fakat tüm canlılarda D N A molekülü dört çeşit nükleotit içerir. Bunların isimleri neydi hatırlayalım. Adenin deoksiribonükleotit, guanin deoksiribonükleotit, sitozin deoksiribonükleotit ve timin deoksiribonükleotit olmak üzere. Dolayısıyla ortak olan ifade olsa olsa D seçeneğindeki ifade olmak zorundadır. İşte bu dört çeşit nükleotidi alfabedeki yirmi dokuz, e, harfe benzetebilirsin. Bu yirmi dokuz harf farklı versiyonlarda bir araya gelerek sayısız kelimeyi meydana getirmekte. Aynı mantık D N A'lar için de geçerli. Devam edelim ve altıncı sorumuza geliyoruz. Biyoloji dersinde canlıların sınıflandırılması konusunu işleyen öğretmen dersin sonunda öğrencileriyle aşağıdaki soru cevap etkinliğini yapar. Buna göre öğretmenin sorusuna hangi öğrencisi yanlış cevap vermiştir? Bakalım. Soru: Aristo'nun doku ve organların görevlerini, analojilerini dikkate alarak yaptığı sınıflandırma yönteminin adı nedir sorusuna Ali'ye yapay, suni, ampirik sınıflandırma demiş. Ali'ye doğru söylemiş. Melis'e bakalım. Embriyonik ve filogenetik kökenleri farklı, görevleri aynı olan organlara ne deriz? Analog organ deriz. Yani Melis de doğru söylemiş. Canlıları sınıflandırmak için gerekli olan bütün kural ve kriterleri belirleyen bilim dalı nedir? Taksonomidir. Oysa Hakan ne demiş? Morfoloji demiş. Yanlış cevap vermiş. O zaman yanıtımız C ve Hakan olmalı. Bir başkası, canlıların akrabalık dereceleri ve tüm biyolojik karakterleri göz önünde bulundurularak yapılan sınıflandırma doğal filogenetik sınıflandırma diyen Kenan doğru söylemiş. Ve son soru, embriyonik kökeni aynı olan yapı ve gelişimleri birbirine benzeyen farklı veya aynı fonksiyonları yerine getiren organlara verdiğimiz isim homolog organdır. Ayşe de doğru söylemiş. Sorumuzun yanıtı C seçeneğidir. Yedinci sorumuz. Aşağıda Anadolu'ya özgü endemik bir tür olan halk arasında ters lale olarak bilinen bitkinin görseli ve bilimsel adı verilmiştir. Fritillaria imperialis, Fritillaria cins adı. Buna karşın imperialis tanılayıcı ya da tanımlayıcı adı. Cins adıyla tanımlayıcı adı birlikte neyi vermiştir? Bu organizmanın bilimsel tür adını vermiştir. Buna göre ters lalenin bilimsel adı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A seçeneği bir, ters lalenin cins adıdır, doğru. Bu arada cins adı büyük harfle başlar ve unutma tür adı tamamı eğik ve nasıl yazılır dikkat? İtalik yazılır sevgili öğrencim. Tanımlayıcı ad ise küçük harf ile başlar. Bilimsel e, ya da şöyle diyeyim akrabalık belirten kısım cins adıdır. E, tanımlayıcı ad bulan kişinin adı, organizmanın yaşadığı habitatı anlatan bir kelime de olabilir.
Şimdi B'ye bakalım. iki ters lalenin tanılayıcı adıdır. Bu ifade de doğru. Devam et. C bir ve iki birlikte ters lalenin tür adını meydana getirir. Evet, bu ifade de doğru. D bir ters lalenin sınıflandırmada ait olduğu takımı demiş. Hayır, takımı değil. Neyi ifade eder dedik? Cinsi. İki şubesini demiş. Hayır, o da tanımlayıcı ya da tanılayıcı addır. Buna göre bu ifade yanlıştır. E seçeneği ters lalenin Fritillaria persica türüne olan benzerliği Teirina imperialis türüne olan benzerliğinden tabii ki de fazladır. Çünkü önemli olan cins isimlerinin aynı olmasıdır. Ve yedinci soruyu D seçeneği olarak işaretleyip sekizinci sorumuza geliyorum. Aşağıdaki tabloda binomiyel adlandırma yöntemine göre bazı canlıların bilimsel adları verilmiştir. Felis catus verilmiş, e, Felis panthera şeklinde böyle isimler kullanılmış. Şimdi ne yapalım? Soru köküne bir bakalım. Buna göre verilen canlıların ait olduğu seçeneği bul demiş. Kaç farklı tür var? bir, iki, üç, dört, beş, altı farklı türüm var. altı tür. Kaç farklı cins var? Hemen bak buluyorum. Birinci cins görünüyor. Birinci cins hala. Pembe olsun. Bak ikinci cins pantera. Ee, üçüncü renk equus ve ne renk olsun? Mavi olsun. Pinus. Gördün mü? Şimdi soruyorum sana kaç tane cins var? bir, iki, üç ve dört. dört adet farklı cins verilmiş. Kaç farklı aleme aitler? Kedi, kedi, aslan, leopar, yabani at, hayvanlar alemi. Fıstık çamı, bitkiler alemi. Bu durumda kaç farklı alemimiz var? Şu anda burada iki, ay cins yazıyorum pardon. İki farklı alemim var. Tamam. O zaman sorumun yanıtı ne olmak zorunda? altı, dört, iki dedik. Evet. B seçeneği olmak durumunda. Ve birinci testin dokuzuncu sorusu. Filogenetik sınıflandırmada aynı familyada yer alan iki omurgalı hayvan türüyle ilgili. Bak, familyaları aynıymış. Familyalarım aynıysa takımım, sınıfım, şubem ve alemim aynıdır. Peki nelerim aynı ya da farklı olabilir? Cinsim ve türüm belki aynı, belki farklı bilmiyorum olabilir. Ama büyük taksonlarım aynı olmak zorunda çünkü filogenetik sınıflandırmada kullandığımız bu taksonlar hiyerarşik sıra ve düzen izlerler. Kesinlikle doğrudur diye sormuş. Bir, cinsleri ve türleri farklıdır. Kesinlikle diyemezsin, gitti. O zaman bir olmamalı seçeneklerde. Devam et. Sınıf ve cinsleri aynıdır. Doğru. Aynı alemde yer alırlar. Doğru. Çiftleştiklerinde verimli nesiller oluşturamazlar. Peki kesinlikle doğru mu? Bilemem. Bunun da kesinliği yok. O zaman benden, çünkü belki de aynı türdenler bilmiyorum ki. O zaman kesinlikle oluşturamazlar diyemezsin. O zaman sorumuzun yanıtı kesinlik ifadesinden dolayı nedir? iki ve üç C seçeneğidir.
Ve birinci testin artık son sorusuna geldik. Aşağıdakilerden hangisi canlıların filogenetik sınıflandırmasında dikkat edilen bir kriter olarak kabul edilemez? Protein ve enzim çeşitliliği edilir çünkü bunlar D N A denetiminde sentezlenen ve akrabalık belirten moleküllerdir. Kendimize özgü moleküllerimizdir. D N A nükleotit dizilimi Allah'ın emri zaten başımızın üstünde. Homolog organ evet. Peki toplam hücre sayısı diye bir kriter olabilir mi? Bu aynı organizmanın farklı yaş dönemlerinde bile farklılık gösterir. Örneğin embriyonik dönemde, bebeklikte, çocuklukta, yetişkinlikte ve yaşlılıkta farklıdır. Beklesin. E. Ribozomal R N A baz dizilimi de yine dikkat edilen kriterler arasındadır. Buna göre sorumuzun yanıtı D seçeneğidir. Evet sevgili öğrencim, seninle birlikte bir videoyu daha bitirdik. Bol tekrar yap, bol soru çöz. Abone olmayı, yorum yazmayı da ihmal etme. Kendine iyi bak, hoşça kal.